Para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar. Hoş geldiniz. Çarımız dört buçuk saattir pazarda. En son X P şardımız gitmiş. O satılmasaydı bir H E P A denemesi yapabilirdik. O satılmış. Gidelim bir artı basma işlemi yapalım. Ufaktan bir deneyelim. Madem dört buçuk saat ironik pekimi satamadık. Bir artı basalım. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. X P ironik pekimiz, ronsumuz var. Önden ronsumuzu gönderelim. Amacımız bunu artı altı yapmak olsun. Eyvah, daha artı birden yaktık bunu. Kötüye işaret. Ama her şeyimizi kaybetmiş değiliz. Hala değerli bir itemimiz var. X P ironik pekimiz. Bunu altı yapabilirsek iyi bir karımız var. Şöyle bir kere daha basalım bunu. Güzel. Geçti. dört yaptık. Şimdi yakmalık olarak bir item atacağım ama ondan önce şunu beş atalım. beş yapabilirsek güzel olur. Güzel. beş yaptık. Şimdi yakmalık olarak ayaklığımızı atalım. Artı yedi. Bunu sekize deneyeceğiz. Başarabilirsek güzel bir kar bırakır bize. Sürpriz olur. Yakarsak da ironik pekimizi atarız. Bastım. Ayaklığımız gitti. Bunu da yakarsak kötü olacak. Tüm günü bunu yaktıklarımızı kurtarmaya uğraşacağız. Basalım. O kadar da büyük bir kaybımız yok aslında. Güzel. Geçirdik. Artı altı yaptık. İyi bir karımız var. Hesabımızı yapalım. Pazar S C'mizden artı bastığımız itemimizin fiyatına bakıyoruz. Artı altısının en ucuzu altmış M. on tane buz harcadık. Artı yedi çitin harcadık. Bunlar on yedi M eder. Bir tane ronsumuz gitti. Hepsi otuz M olsa otuz M karımız var. İyi bir karımız var. İyi bir başlangıç yaptık. otuz M'lik karımız var. En son çarımız dört buçuk saat pazardaydı. Pazardan buraya geldik. X P itemlerimiz satılmış. Güzel. Farmımıza otuz M ile başlıyoruz. Devam. Yan çarıma geçtim. Biraz pot yapacağız. Sabah farmımızdan sonra pot yapmadan çıkmıştık. Hatta direklerine bile girmemiştik. Şimdi potlarımızı yapalım. Bu akşamı ve yarını kurtarır. Vergiler düşürülürse bir on bin tane alacağız. Pot malzememiz de yok. bin beş yüz tane kalmış. Atalım bunları bankaya. M C'ye geçtik. Şöyle size fiyatları göstereyim. Vergiler zaten düşükmüş. Şuradan hemen potlarımızı çekelim. Bir on bin tane pot yapacağım. Bir on bin tane de pot malzemesi alacağız. Kullanırız. Bugünü ve yarını kurtaracak kadar potlarımızı yaptık. Hazır bu çarımıza girmişken drakesine girelim diyecektim ki bizi sıraya aldı. Salalım. Bu videomuzda dört çar draki farmı yapmayacağız. Vaktimiz yetmiyor. Esas çarımıza girelim.
Farmımıza başladık. C Z Evil'lerde bir yarım saat farm yapma imkanımız oldu. Hiçbir şey düşüremedik. Bir de durmadan karuslar geliyor arkadaşlar. Saldık. Akşamları çok kalabalık oluyor. Şimdi Knight Royale başlayana kadar bir buçuk saat avuç keseceğiz. Amacımız beş tane boost düşürmek. Başlayalım. Bu slot bazen çok güzel oluyor. Yarım saatte beş tane altı tane boost atıyor. Biz daha önce aldık. on dakikada dört tane boost aldığımız oldu. Bazen de bir saatte bir tane atıyor. iki saatte bir tane atıyor. Tamamen şans. Şansımızı deneyelim. Baktık bir saat bir şey atmadı. Basıp gideriz. Devam. İlk drop'umuz busumuz geldi. Arkadaşın görevi varmış. Onu partiye aldım. Yardımcı oluyorum. Busumuzu aldık. Tamire geldim. Tamire gelmişken çöplerimizi satacağız. Birkaç kişinin görevini yaptım arkadaşlar. Drop düşüremesek de en azından bazı arkadaşlara yardımcı olmuş olduk. Şöyle satalım. Bir tane busumuz vardı. Bir M'de böyle geldi. üç buçuk M'lik bir kazancımız oldu. Bunları satalım gidelim. Bir tane de M S'miz var. Ona da en son girip şansımızı deneyeceğiz. Avuçlarda kasmaya devam ediyoruz. Bir tane daha drop düşürdük. İkinci busumuz da geldi. Bir tane daha drop düşürdük. Şardımız geldi. bir M'lik değeri var. Droplarımız o kadar da kötü değil arkadaşlar. İyiyiz. Night Roll'e kadar bir tane daha bus atarsa slot kendini kurtarmış olur. Bu çara bir tane de Drake ayarlamayı düşünüyorum. Böyle H P rekli, Dex'li güzel bir Drake ayarlayacağız. Şunu da keselim. Bir buçuk saatlik avuç farmımızın sonuna geldik. Night Roll'ümüzün başlamasına saniyeler kaldı tıklamamıza. Şimdi Night Roll'ümüze bir tıklayalım. Buna tıkladık. İki tane boost düşürdük. beş M para eder. Bir tane shard düşürdük. altı M, bir M'lik de çöp satmıştık. yedi M. Üstümüzdeki çöplerimizi de satalım. Buradan da bir M gelecektir. bir buçuk saatte sekiz M'lik bir kazancımız oldu. O kadar kötü değil. Bir tane de M S'miz var. Belki M S'den bir şey düşürürsek toparlamış oluruz. Bunları da satalım. Bu Night Roll'e girelim. Ondan sonra M S'mize gireriz. P T'ye gideriz. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. P T'ye girmeyi başaramadık. Üstümüzde bir tane M S vardı. M S'mize girdik. Ondan bir şey düşüremedik. Ondan sonra tekrardan C Z Evil'lere geçtik. Oradan da bir şey düşüremedik. Üstüne üstlük bir de X P yaptık arkadaşlar. Biraz keyfim kaçtı. Ondan dolayı ufak bir artı basma işlemi yapıp kar etmeye çalışacağız. Kar edemezsek direkt S üçe gireceğim. Orada J R'ye gireceğiz. Ondan sonra pazar kuracağız. Şimdi şunları basalım. Artı altıya kadar deneyeceğim. Ya ikisi de artı altı olacak ya da bir tanesi artı yedi olacak. Buraya kadar güzel bastık. Güzel. Bu da geçti. Bunu beş yaptık. Bu dörtteymiş. Bunu atalım. Güzel. Bu da beş oldu. Hemen altıya atacağım.
Güzel. İlk altımız geldi. Şimdi bunu atalım. Yakarsak diğerini yediye atarız. Geçerirsek güzel olur. Aksiyona, heyecana gerek yok. Güzel. Bunu da geçirdik. beş M'lik malzeme harcadık. on yedi M'lik item bastık. on iki M'lik karımız var. C Z'den geldik buraya. C R kaydımızı yaptık. Boş beklemek için Ağustos'umuza geçtik. Burada kasıyoruz. iki dakika içinde ilk drop'umuz rock göğüslüğümüz geldi. Bunları biriktirelim. En son artı basarız. J R'ye kadar bir tane daha drop atarsak güzel olur. J R'mize girdik. iki tane Priest'ımız var. Warrior'umuz yok. Bir tane Mage'imiz var. Partimiz kötü arkadaşlar. iki tane görev şerli arkadaş gördüm. Deva'yı kesemeyiz. P K'yı kazanamayız. Kaybedilmiş bir J R. Yine de elimizden geleni yapalım. J R'miz bitti. Kaybettik. sekiz dakikada biten bir J R oldu. iki tane gemimiz var. iki M'lik kazancımız. Bosslar atılana kadar avlularda farm yapalım. Kurtarabiliriz. Droplara bağlı. Avlulara geçtik. Bir tane daha drop düşürdük. iki tane göğüslüğümüz oldu. En son artı basacağız. Bunları bankaya atalım. Bir yirmi dakika avlularda farm yaptık. Bir şeye düşüremedik. Bosslardan da bir şey alamadık. Şimdi kendi emeklerimizle düşürdüğümüz gemlerimiz var. Bunları kıracağız. Ondan sonra pazara gideceğiz. Güzel. Heros'umuz geldi. İyi bir karımız oldu. Aferin lan fırlama. Yırtık dondan fırlar gibi her yerden fırlıyor arkadaşlar. Sevimli çocuk. Heros'umuz geldi. Ne kadar olduğunu hakkında bir bilgim yok. Ölüsünün yüz mü etmesi lazım. En azından yüz m'lik karımız var. Hala gemlerimiz var. Bir tane daha atmazsan ayıp edersin. O kadar bay pazar atmadık. Geldik burada kırıyoruz. Bir tane daha atmazsan ayıp edersin. Son gemimiz. Bundan da bir şey alamadık. Güzel bir karımız var arkadaşlar. Black Gem'den Heros'umuzu aldık. Şimdi pazara gideceğiz. Oradan fiyatına bakarız. Güzel oldu bu. Bunları normalde ben bay pazara atıyordum. Fiyatlarını iyice düşürmüşler. Geldik kırdık. Saatimiz de on bir. Çıkalım. S üçe geçtik. Pazar S C'mizden fiyatına bakıyoruz. Heros'umuzun en ucuzu yüz on M arkadaşlar. Ben bunu yüz yirmiden koyacağım. Acelemiz yok. Her türlü gider. En ucuz satan yüz ondan koymuş. Alan adam bir iki tane birden alıyor. X P dip skarlarımız var. Bunları biriktiriyoruz. Bir arkadaş bir buçuk M'den satılıyor demişti. Şimdi artı bastığımız itemlerimiz, Heros'umuz, her şeyimizi satacağız. Güzel bir karımız oldu. Bugün üç saatlik farmımız oldu. Akşam farmımızı bitireceğiz. Saatimizi gösterelim. Saatimiz on bir. Ben normalde her gün on ikide çıkarım. üç saatlik farmımız oldu. Şimdi pazarımızı kuralım. Yarın kalkarız. Bir üç saat daha takılırız. Bir otuz kırk M kastığımız zaman amacımıza ulaşmış oluruz.
Tekrardan selamlar. Kaldığımız yerden farmımıza devam ediyoruz. üç saatlik Evil Wizard farmımız olacak. Sabah sporu yapar gibi farm yapacağız. Biz bu farmı her gün yapıyoruz. Şöyle flashlarımızı basalım. Saatimize bakalım. Başlangıç saatimiz on. Tam saat birde bitireceğiz. üç saatte bakalım neler gelecek. üç level'lere geçtik. Burada kasmaya devam ediyoruz. İlk drop'umuz busumuz geldi. iki buçuk M'lik bir kazancımız var. Bir tane daha drop düşürdük. Trial'ımız geldi. üç M'lik bir değeri var. Şu anki kazancımız beş buçuk M. Şövalye'de birlikte biraz devirelim. Bu slot çok dengesiz arkadaşlar. Bazen peş peşe droplar atar, bazen atmaz. Aslında çoğu slot öyle. Tamamen R N G şans. Tamire geldim. Tamire gelmişken şöyle kaydımızı açalım. Tam bir buçuk saatlik farmımız oldu arkadaşlar. Şu an biraz kötü gidiyoruz. Bir tane boost, bir tane de trial'ımız var. Hiç belli olmaz arkadaşlar. Bu slot iki saat bir şey atmaz. Ondan sonra bir tane X P Mirage atar. Al sana yirmi beş M. Önemli olan sabırlı olmak. Birazcık daha takılalım. Bir drop daha düşürdük. Rons hazinelerinin en değerli, en kıymetli parçası göğüslüğümüz geldi. Bu güzel oldu arkadaşlar. Farmımızı toparladı. dokuz buçuk M'lik bir değeri var. Fiyatı yükselişte. bir saat kırk dakika olmuş. Biraz karuslarla uğraştık. Draki kaydımı yaptım. beş level'e geldim. Burayı boş gördüm. Bir tane daha drop düşürdük. Ronsumuz geldi. Draki'yi iptal ettim arkadaşlar. Burada biraz daha takılalım. beş level'ler, üç level'ler, karuslar durmadan geliyordu. Ben de saldım. Bu çarımızda üç kere Draki'ye girdik. Bir tane shell, bir tane de süper malzemesi aldık. Başka da bir şey alamadık. Boşa giden bir yarım saat oldu. Artı basma işlemi yapacağız. Anvil'e geçtik. Ufak bir artı basma işlemi yapacağız. Avuklardan iki tane Rock Chitin göğüslük almıştık. Evil'lerden de bir tane Iron Crossbow almıştık. Bunları artı basıp kar etmeye çalışacağız. Ben artı üçe kadar getirdim. Şimdi birlikte artı yediye basacağız. Iron Crossbow'umuz artı dörtte patladı. Şimdi göğüslüklerimizi atalım. Artı yedi yapabilirsek güzel bir kar bırakır. on bir M'lik bir değeri var. Seri seri basalım. Artı beşe atıyoruz. Güzel. Artı beş oldu. Bunu hemen altıya atacağım. Güzel. altı altı oldu. Şurayı kapatalım. Bir tanesi artı beş, bir tanesi artı altı. Şimdi bunu altıya atacağız. Bunu yakarsak diğerini yediye atacağız. Güzel. İki tane altı oldu. İlk bastığımız geçerse duracağım arkadaşlar. En az on beş M'lik bir karımız oluyor. İlk bastığımız gitti. Hemen şunu da atalım. Bekletmeden bastı.
Güzel. Bunu da geçirdik. İyi bir karımız oldu. bir buçuk M'lik upgrade scroll harcadık. on bir buçuk M olması lazım. Şimdi farmımızı bitiriyoruz arkadaşlar. İtemlerimizi toplayalım. Hesabımızı yapalım. üç saatlik sabah farmımız oldu. Artı bastığımız itemimizin fiyatına bakıyoruz. Artı altısı dört M. yedisi de şuradan gösterelim. En ucuzu on bir dört yüz arkadaşlar. Buradan direkt on M'lik bir karımız var. Upgrade scroll paralarını düştüğümüzde on M'lik net kar. Güzel. Farmımızın sonuna geldik. Son olarak düşürdüğümüz değerli itemlerimizin fiyatına bakıyorum. Not alıyorum. Pazar kuracağız. Rons gözlüğümüzün en ucuzu sekiz bin sekiz yüzden koymuş arkadaş. Ben bunu direkt dokuz bin yedi yüzden koyacağım. Satılır arkadaşlar. Bir tanesi var. Pazarımızı kuruyoruz. Toplamda on G B'lik item satıyoruz. Bankamızda bir on beş G B'lik satılacak itemimiz var. Her şeyi satarsak otuz G B görürüz. Son olarak tekrardan fiyatlarımıza bakalım. Bu videomuzda artı basmadan, gem kırmadan, farmdan gelen hepsini hesapladım arkadaşlar. Tam yüz doksan M'lik bir kazancımız var. Bayağı güzel kazandık. Her yerden şansımız güzel tuttu. Bir sonraki videomuzda da bekleriz.